Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün günlerden 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Bayramı herkesin kutlu olsun. Şimdi bayağıdır video çekmiyorum. Kurbana da yaklaşık 15 gün kaldı. 15'ten biraz fazla. Şimdi videolarımızı, pardon danalarımızı size göstereyim. Şöyle de boyun tutmak için kamera aldım, şey aldım, alet aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle danalarımızı çekeyim. Danamızın yerini değiştirdik. Orada bir türlü şu kel diyoruz işte mantardan bu dana kurtulmadı. Yemesinde içmesinde hiçbir sıkıntı yok. Ama bu kelden dolayı buraya aldık danayı. Diğer danalarımız böyle. Size şöyle önden bir göstereyim danaları. Haydi bismillah. Görüyorsunuz bayağı artık sırtları dolmaya başladı danaların. Başladı değil, bitti hatta neredeyse. Yalnız şu dananın arkadaşlar gideri kesinlikle var yani. Bu dana daha da gider normalde. Bu danamız ilk başta bayağı inceydi. Maşallah bu da iyice kalınlaştı. Siyah danamızı görüyorsunuz. O da zaten iyice boyun yaptı. Bu danayı da rahatsız etmek istemedim. Kaldırmadım. O da güzel gidiyor. Ben de işte yem yapıyorum. Son 10 günlük, 15 günlük yem yapacağım. Zaten geriye bir şey kalmıyor. 15 günlük yem yapınca 2-3 gün daha kalıyor. Ya 10 günlük yaparım ya 15 günlük yaparım duruma göre. Şöyle size arkalarını da çekeyim. Evet, görüyorsunuz. Danalar bu şekilde arkadaşlar. Şu danamda mantar olayını bir türlü kesemedim. Yanıyor yüreğim, ona yanıyor. Hani kilo alması, gelişmesi hiçbir şey gözüm görmüyor. <laughs> Sadece şu mantardan dolayı şu görüntü benim canımı acayip sıkıyor arkadaşlar. Yani yani şey vardı. T ile başlayan bir ilaç vardı. Adı aklıma gelmedi şu an. TH diye gidiyor da ilk iki harfi. Yani kaç tane veterinerle görüştüysem hepsi istisnasız bu iğneyi bana önerdiler. İkinci dozu da yanlış hatırlamıyorsam 14 gün sonraydı galiba. İki doz halinde vurdum ve bu tedavi iki kere yaptım arkadaşlar. Ama yok, düzelmedi. Daha yapacak bir şey de yok zaten kurbana. Şurada 15 gün kaldı.
Yani herhangi bir tabii gelişimini ister istemez etkiler ama çok kafana takma dediler. Hani 15 günde bir şey kaybetmezsin dediler. Ben de artık tedaviyi sonlandırdım. Daha yapmıyorum. Ama dediğim gibi yemesinde içmesinde kesinlikle dananın hiçbir sorunu, sıkıntısı yok. Şöyle size köyü göstereyim. Görüyorsunuz. Artık yeşillik her haliyle Karadeniz'e hakim oldu. Bu yeşillik bir de Haziran ayında bir tık daha olur şurada 10-15 gün sonra. Ondan sonra koyu yeşil ve sonra sararmaya doğru başlar sonbahara doğru. Arılarımız burada arkadaşlar. Şu an videoda göremezsiniz ama arılarda hani artık kırımlar başlamıştı. Abimin demesini söylüyorum size. Çünkü çok yağmurlu gitti arkadaşlar. Yani Mart, Nisan, Mayıs'ın 17'sine kadar toplasanız 10 gün güneş olmamıştır. Full puslu hava ve yağmurlu hava ve şiddetli yağmurlu hava. Dolu dahi yağdı, öyle söyleyebilirim yani. Soğuk da bir yandan, yağmur da bir yandan. Arılar hiç beslenemedi. Şu an havalar 2 gündür sıcak olduğundan arılar şu an burada bir uçuşları var. Yani hava trafiği çok yoğun şu an. Videoda göremezsiniz ama şu an ben canlı gözle arıların o peteklerin oraya gelip gitmesi müthiş derecede bir sirkülasyon var. Babam geçen gün avluyu koşmuş. Buraya yakında bir rotavatör çeker. Ondan sonra işte ekim işlerine başlarız. Arkadaşlar bizim şu an <laughs> tek fındık olmayan yerimiz şurada görüyorsunuz. Diğer bütün tarlalar fındık ve kavak ağacı var. Bu yani daha başka bir boş alanımız yok. Görüyorsunuz gübre bayağı dolmuş. Asistan kepçe merakımız vardı. Ona da işte Ziraat Bankası ekipman kredisine başvurduk. Eğer çıkarsa bir tane asistan kepçe alacağız inşallah. Evet arkadaşlar, Selim ile annesini evin önündeki çimene saldım. Şu an orada yayılıyorlar. Selim'e de arkadaşlar bolus var. Duydunuz mu bilmiyorum. Ben daha yeni duydum. Ondan attım bir tane. Bakalım işe yarayacak mı? Merak ettim yani. Atalı da ne kadar oldu? Yaklaşık 4-5 gün anca olmuştur ya. En fazla o kadar olmuştur.
Arkadaşlar tek üzüntümüz şu ineğimizden bir tane dişi dana alıp damızlık yapamamak oldu. Son 3-4 danası erkek oldu ve artık gebe kalmıyor. Bir kere kaldı. Onda da yavru attı. Arkadaşlar Selim'e çok öyle bir aman aman aşırı yüklenmiyoruz, bakmıyoruz. Biraz boya gitsin diyoruz. Bu akıllı yemin buzağı büyütme yemi ile başladık buna. Şimdi normal yeme döndük ama dediğim gibi oradaki şeye birebir uymuyorum. Sisteme. Çünkü boya gitsin hayvan. Boylansın. Şöyle 1-2 ay daha böyle gitsin. Ağustos'a doğru artık onu da besiye çekeceğiz. Ramazan'da, Şubat ayında besi işini bitireceğiz inşallah. Allah'tan bir şey olmazsa. Şu an güneş de vuruyor. Elimi şöyle kameranın üst tarafına koydum. Görüyorsunuz. Şöyle çekeyim size. Ben de garajda yem yapıyordum. Yaptığım yemleri de şöyle sıraladım. Artık son yemlerimi yapıyorum. Bundan sonrası işte arkadaşlar direkt Kurban Bayramı geliyor işte. Kurbana kadar bütün yemleri yapmaya çalışıyorum. Şuraya poşet gelmiş, onu alacağım şimdi. Evet, Selim'imiz böyle. Abisi çok sallıydı, çok boyluydu. Şu an abisiyle renk tonu, beyaz çizgileri bile birebir aynı arkadaşlar. İnşallah abisi gibi de boylanır, sallanır. Çok güzel danaydı. Danayı acil kesime götürmek zorunda kaldık Ekim ayında. Ekim'in 18'iydi. Metal çıktı midede arkadaşlar. Mideyi iflas ettirmişti. O yüzden mecbur kesmek zorunda kaldık. Yani besiye çekeli de kaç ay olmuştu? 3 ay falan olmuştu. 3 ayda arkadaşlar yaklaşık 320 kilo civarı falan geldi. Karkas olarak söylüyorum. Hedefimiz Ramazan'dı ama Ramazan'ı göremedik. Görseydik yani ben karkas olarak o dananın çok rahat 440-450 civarı geleceğini tahmin ediyordum ama olmadı. Şimdi arkadaşlar yem yapmaya devam ediyorum ben. Evet arkadaşlar, yemlerimi yaptım. Yaklaşık 8-9 günlük yem var. Şimdi ahıra gidiyorum.
Ahırda temizlik zamanı, sonra yemleme zamanı. Şu an danalar ayakta, saatleri geldi. Eldivenlerimi de takayım. Arkadaşlar ahır dışarıdan kesinlikle sıcak. Şu camın birini açtık ama birini daha açmamız lazım. Yem yaptım ya, işleri hep arpa dolmuş. Şimdi temizlik zamanına başlayalım. İlk önce şu siyah danamızın normal sulama var. Kapıyı açacağım. Tavuklar girecek ama yapacak bir şey yok. Bırak hava alsın biraz. Görüyorsunuz tavuklar. Kışt, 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 kışt. Böyle yapmam sadece bir dakikayı kurtarır. Görürsünüz az sonra nasıl içeri doluyor. Evet, gördünüz. Şuradan. Hayda. Ay. Olacak ya. Haydi bismillah. Dananın suyunu verdik arkadaşlar. Terliklerle gelmişim ahıra. Şimdi ayaklarım hep çamur olacak. Şu terliklerimi hemen çıkarayım geleyim. Evet. Ayakkabılarımızı giydik. Tavuklar dolmuş içeri. Hindi de girmiş ya, Allah'ım ya Rabbim. Dana suyu içmiş. Bir kova daha dolduralım. Arka tarafında kapısını açalım. Sonra süpürmeye başlayalım. Gel. Gel. Havalar şöyle 4-5 gün daha böyle giderse arkadaşlar danaları bir yıkayacağız ahırda. Bir temizlik yapalım. Şuna suyumuzu verelim. Şimdi süpürmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar. Yemleme işimiz bitti. Şu an belki videoyu atarken keserim ama şu an itibariyle tam 8 dakika 50 saniye olmuş. Yani 10 dakika diyelim. Hadi 15 dakika diyelim. 15 dakikada 4 dananın yemlemesini yaptık. Altını temizlemesi de yaklaşık 10 dakika sürse boldan yani fazla fazla 25 dakika arkadaşlar. 4 tane dana. Bence gayet zaman tasarruflu bir besi sistemi. Cüceleri mi getirdin anne? Nasıl olmuş tosunlar?
Baban gelmedi.
Gelmedi mi daha?
Ben sana soruyorum, sen de bana
Arayacağım şimdi. Şöyle çekeyim size danaları. Fazla verince de şöyle bir dayağım nerede benim? Dayağımı nereye koydum bulamıyorum. Su sistemlerine bir dokunayım. Az önce baktım çalışıyordu ama olsun, tekrardan bir bakayım.
Tamam. Azıcık yukarı doğru geliyor ama o zarar etmez. Şuralarda pislik yani birikiyor arkadaşlar. Sonra şöyle arpalar küfleniyormuş gibi oluyor. Benim sinirimi bozuyor. Her ara geldiğimde temizliyorum öyle. <coughs> Tamam, bu da çalışıyor. Şu delinin yanına bakalım. Tamam, bu da çalışıyor. Su sistemlerimizde sıkıntı yok. Güzel. Siyah danamızı şöyle göstereyim size. Şimdi diğer dana gelince burada duracak arkadaşlar. Şöyle bir şuraya aşağıya göstereyim. Suyun önüne de yapayım. O inek süt yapsın diye ot balyası ve kendisi dışarıda biçtiği ottan veriyor. Şu an danalarımız yemlerini yiyorlar. Ben şu inekle küçük danayı da bağlayayım. Geldim anne, geldim.